Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mastercraft oynuyoruz. Yanımda oyuncu Tuğçe ve Patates, yani arkadaşım Çınar İker var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi şimdi şuraya doğru gidelim.
Hoş geldin kanka.
Gel.
Tamam kanka.
Bu sefer çölde başlattık.
Aa, Tuğçe'ye reklam çıktı la. Dur dur, Tuğçe'yi bekleyelim bence.
Tuğçe.
Reklam çıktı.
Kanka etrafa baksana oğlum, çok güzel de çöldeyiz. O burada mağara var.
Aa oğlum masayı sürüyor lan. Kanka boş ver boş ver. Evet Tuğçe sen de gel. Şöyle bizi takip et.
Giriyor mu Tuğçe?
Evet Tuğçe girdi.
Ne abla?
Ne? Gel.
Hadi bas gelin burayı takip et. Tuğçe buradayız Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe gel.
Gel.
Geliyorum.
Benim karakter çok iyi.
Bizi takip et. Bekle Tuğçe'yi bekle, geliyor. Koş. Koş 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 koş.
Evet. Kanka burada bir şey bulabilecek miyiz?
Koşamıyorum, ben yürüyorum sadece.
Çöldeyiz.
Kanka buluruz belki.
Niye bulamazsak?
Kanka şunları alın, şunları alın. İçine steak çıkıyor.
Aa evet doğru.
Doğru.
Ha, o zaman yolda giderken görürsek kırarız.
Tamam.
Köy bulabilir miyiz acaba?
Kanka köy bulma olasılığı yok.
Ben bir bilgisayarda köy bulmuştum da. Bilmiyorum.
Tamam. Bekle nereye gidelim? Oha köy buldum.
Allah! Tuğçe gel.
Koş.
Tuğçe köy.
Koş. Koş.
Kanka ama odun nereden bulacağız?
Lan çöl köyü.
Kanka onlara gerek. Çöl köyü bulduk. Köyden zaten
En büyük evde yaşayalım ki üçümüz birlikte sığalım.
Kule.
kule var.
Kule. Kule.
Tuğçe kale diyor. Birimiz kule diyor. Ben zıplayarak geliyorum.
Kule. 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 Kule.
Kanka birimiz.
Benim canım 3. Koşamıyorum.
Kanka benim de bitiyor. Kanka meşaleler var, meşaleleri sömürün. Ben demirciyi soyuyorum.
Sen meşale al, ben şu an şurada. Ne oldu?
Armor çıktı. 4 tane obsidyen.
Kanka! Dışarı gel.
Oha. Bu ne lan?
Dışarı gel dışarı.
Bu ne lan?
Bir dakika bir dakika.
Bekle ben zırhımı giyeyim.
Oyun bug'a girmiş. Aa! Yanıyorum.
Su su. Tarlada su var. Tarlada su var.
Doğru, tarlada su var.
Abi. Çabuk herkes şey yapsın.
Kanka. Oyun bug'a girmiş.
Kanka.
Oyun bug'a girmiş.
Kanka. Obsidyen.
<gasps> Kanka o obsidyenleri sandığa koy, sandıkta kalsın. Onlar kaybolursa.
Kanka. Tarlayı sömürelim.
O ponço.
Ben de bir şey.
Kanka arkadaşlar bakın ekmeği var. Ekmeğini bana vermiyor.
Hangi ekmek?
<gasps> Yok bir şey. Yok bir şey. Hemen düzeltiyorum. Yok bir şey. Hemen düzeltiyorum.
Kanka siz ileridesiniz. Ben burada tarla sömüreceğim.
Kanka yemek ver.
Kanka gel.
Ölüyorum lan, koşamıyorum. Yemin ederim 2 kaldı canım ya.
Gel.
Al.
Aha ekmek.
Tüm paramı sana verdim.
Tüm paramı sana verdim.
I love.
Nerede yaşayacağız?
Aa! Aa! <laughs> O serverden attı.
Havada oyun. Harbi mi?
Serverden attı. Dur geliyorum. Lan!
Bak girin.
Abla.
Bekle, ben envanter düzeni yapıyorum.
Envanter düzeni. Kanka o çok güzel ya oyun. İndirmedim ama çok güzel gözüküyor.
Kanka ben envanter düzeni.
Aa patates buldum kanka, gelip yiyeceğim mi? Galiba patates.
Olmamış.
Yok değilmiş, olmamış. Patates değil lan.
Mantar da var.
Pancar bu.
Pancar da var. Pancar.
Patates. Kanka bak tam şuradakini indirdim.
Kanka ben yaptım. Kanka.
Onu kim yapmış?
Lan.
Sen mi yaptın?
Kendiliğinden gidiyorum. Ha tamam durdu. Çabuk
Peki.
Ha ben...
çabuk odun. Lan odun. Kanka. Kütüphanelerde odun var. Beni takip edin. Burada crafting table var.
Ben yapmadım. Ben ne yaptım?
Gerçek.
Evet.
Bakayım geliyor.
Burada hangi?
3 ekmeğim var. Bir tanesi bana. Tuğçe gel.
Ne?
Sana vereyim bir tane ekmek.
Sandığa koy kanka çünkü şey gelmiyor öyle.
Hala.
Sandığa koy Tuğçe alsın.
Tamam.
Sandık var.
Sandığa koy. Sandık yok.
Evet.
Şeye git demircide. Demircide var ya. Ben bunu çalayım kanka, siz demirciye gidin.
Tamam kanka.
Demirciye gidelim hadi. Demirci nerede lan?
Demirci burada, gel bak.
Odun nereden bulacağız?
Lan başımız döndü.
Burada burada.
Geliyorum.
Lan ben niye oturuyorum?
Odun bulun beyler, odun lazım ya.
Geç Tuğçe, çabuk çabuk sana veriyorum hemen.
Beyler odun bul.
Koydum.
Tek yaşayacağımız yer madenci evi, madenci evinde yaşayacağız.
Azım.
Kanka tamam.
Crafting table üstte.
Ama siz
Bana verin lan.
Ne?
Bana niye vermiyorsunuz?
biz niye büyük evde yaşamıyoruz?
Kule var aynen burada. Ben kuleye bakacağım, neler var.
Ben de ekmek istiyorum.
Kulede bayağı bir meşale var.
Hani 3 tane ekmeğim vardı?
Oğlum merdiveni ters yere koymuşlar. Bu merdiven buraya değil. Kanka kulede ben yaşarım.
Bura. Kulede üçümüzü. Bak bir katta sen, bir katta ben, bir katta Tuğçe.
Kanka burada ben yaşayacağım.
Tamam ben ortada yaşıyorum, Tuğçe sen en altta yaşa.
Kanka biz odunu nereden bulacağız?
Ya ben niye ne yaptım?
En alt daha güzel Tuğçe.
Zombiler beni yer.
Ya ne alaka? Hadi Minecraft'tayız.
Bir şey diyeceğim, biz odunu nereden bulacağız?
Kanka Tuğçe en altta yaşıyor, ben ortada yaşıyorum, sen burada yaşıyorsun.
Ama ben ortayı seviyorum.
Hayır hayır en alta geç sen.
Kanka biz odunu nereden bulacağız? Yani şey yapmamız lazım.
İşte diyorum ya.
O zaman boş bir buradan bir yere yol çekmemiz lazım. Bir gönüllümüz.
Odun lazım.
Kimse kuleden düştü.
Sen öldürdün lan beni. Ben oradan şey atlayacaktım çatıya. Sen bana vurdun. Daha çatıya atlamadan vurdun bana.
Abi kuleden düştün. Kanka gönüllü ol.
Aa zombi. Dur. Dur.
Oğlum yüzümü.
Oha!
Kanka sabah sabah zombi.
Yo, bak.
Tuğçe ne görmüş? Kanka! Tuğçe'nin gittiği yere git.
Tuğçe nerede lan?
Ben arkandayım, madenci oradayım.
Gördüm, geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben sana TP atabiliyor muyum?
Gel.
Hatırlıyorum TP.
Gel gel.
Emin misin? Setler çalışıyor mu?
Buradayım buradayım. Nerede?
TP patates.
Oha. Kanka kanka burada bir ev daha var.
Oğlum niye olmadı lan?
Geldim. Geldim. Kanka.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Bağırma lan vik vik vik. Video çekiyoruz şurada sonra bağırsın.
Geldim.
Koş koş koş.
Sen demiyorum ben kuşunu diyorum. Aa kuşun geldi.
Ben bu evin içine bakacağım.
Benim kafama gelmesin ya.
Tuğçe bomboş çıktı. Kaç. Bomboş.
Aa buldum köyünüzü.
Kanka biz aşağı düştük.
Lan bura bizim köy mü?
Tuğçe gel ama.
Geliyorum.
Şişen bura bizim köy mü?
Şimdi aynı anda zıplıyoruz. 3, 2, bekle. 3, 2, 1.
Ben de geleceğim o şeye.
Hayır. Bekle kum kazıyım. Kum kazdım.
Neredesiniz?
Hayır, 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 hayır.
Anam.
Neyse o zaman video bitirelim. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Hayır bay bay de.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Pro oyuncu da girdi.